İnternetten alışveriş yapıyoruz birçoğumuz. Vereceğimiz siparişle ilgili fikir edinebilmek için de bazen yorumlara bakıyoruz. Peki o yorumlar ne kadar güvenilir? Bunu sorgulamakta da yarar var artık. Çünkü bazı işletmeler, belki biliyorsunuz belki bilmiyorsunuz, para karşılığında ya da eş dost aracılığıyla sahte yorumlar yaptırıyor. O firmalardan biri tam 550 bin lira ceza aldı bu nedenle. Emsal niteliğinde bir ceza.
Ben çok etkilenirim insanların yaptığı yorumlardan.
Günümüzde sahte yorumlarla kandırmaya çalışan farklı mecralar, farklı işletmeler olabiliyor.
Çok fazla güvenmiyorum yorumlara çünkü yani o yerin sahibi de arkadaşlarına söyleyip o şekilde yani yorum attırtırabiliyor.
Bir yere gideceğimiz zaman ya da bir ürün satın alacağımız zaman o ürün veya yer hakkında internette yapılan yorumlara bakıyoruz. Ancak o yorumlar bazen aldatıcı olabiliyor.
Pet şişe su için dünyanın en güzel yemeğini yedim yazan da var, neye yorum yaptığını bile bilmeden çok güzel oldu diyen de. O aldatıcı yorumlar Ticaret Bakanlığı'nın denetimlerine takıldı. Bir işletmenin hesabında sahte olduğu aşikar yorumlar vardı. İnceleme belgeledi yapılan sahtekarlığı. İşletme sahibine tam 550 bin lira ceza kesildi.
Bu bir nevi tüketici dolandırıcılığı oluyor. Ceza da almaları gerekiyor. Doğru yorumlar yapılmalı bence.
Bu sahtekarlığa eşini dostunu ortak eden de var, ücret karşılığında olumlu yorum yaptıran da. Peki tüketici buna kanmamak için ne yapmalı?
Bakmanız gereken ilk unsur yorumun tarihi. Eğer yorumun yapıldığı tarihte, zaman aralığında birçok yorum yapılmışsa yorumlarda çok iyi, çok güzel, yine satın alırım, yine geleceğim. Bu tarz klişe, kalıplaşmış kelimeleri sıklıkla görüyorsanız sahte olma ihtimali gerçekten yüksek oluyor.
Bizler de şimdi arama motorundan hesabımızı açtık ve sahte bir yorum yapacağız. Şöyle bir bakalım. Önce genel olarak restoranı yorumlayacağız. Restorana 5 puan verelim. Yiyecek bölümüne 5 puan verelim. Hizmet bölümüne 5 puan verelim. Atmosfer bölümüne 5 puan verelim ve bir de tabii restoran hakkında yorum da yazacağız. Şöyle bir yorum yazalım. Yemekleriniz çok lezzetliydi. İşte sahtekarlar bu şekilde yorumlar yapabiliyorlar.
Profile bakın, gerçek bir fotoğrafım var yoksa anonim bir fotoğraf mı kullanmış, gerçek adı mı kullanıyor yoksa bir rumuz mu kullanıyor?
Kendi reklamlarını yapmak amacıyla, kendilerini güzel göstermek amacıyla olabildiği de olabilir yani. Sahtekarlığa giriyor.
Sahte yorumları önlemek için biraz daha çaba göstermek gerekiyor. Belki profil başına yorum sayısı kısıtlaması getirmek sahte yorumların önüne geçilebilir.